Mesude kız. Çay koymadın mı sen?
Bunu söylemek için ta buraya kadar çıkacağına kendin koyuverseydin Kemal. On tane elim yok benim. İş yapıyorum görüyorsun.
Mesude, senin dilin fazla uzadı. Benim asabımı bozma, sonra külahları değişiriz.
Yine mi vuracaksın Kemal? Ha? Elin kırılsın.
Bana sen yaptırıyorsun bunları. Damarıma damarıma basıyorsun. Sana illa bir dayak, bir cila neyim lazım.
Ben seni her şeyin üstünde tuttum be. Tutmadım mı? Yeri geliyor evladımdan vazgeçiyorum, sana kıyamıyorum. Sen niye bana böyle davranıyorsun?
Ulan asıl ben senin yüzünden hayallerimden vazgeçtim be. Ben ne güzel kapalı çarşıda çalışıyordum. Oh, mis gibi tek tabanca takılıyordum. Bir Alman turist tavlayacaktım. Yabancı damat olacaktım. Oh kebap! Avrupa vatandaşı olacaktı bu adam, Avrupa vatandaşı. Peki sen ne yaptın? Kene gibi yapıştın, benim aklımı çeldin, iki çocuk da bu eve tıkadın. Resmen kafeslendim canım.
Boşanalım dediğimde niye kapılarda yattın o zaman? Arabayla peşime takıldın. Dönseydin kapalı çarşıya. Zorla mı gel dedim sana?
Bak gene aynısını yapıyorsun Mesude. Damarıma damarıma basıyorsun. Şimdi seni var ya Allah yarattı demeyeceğim var ya. Fukara sümüğü gibi duvara yapıştıracağım kafanı. Senin gırtlağını çekerim lan gırtlağını.
Ya bırak annemi, ne yapıyorsun?
Elimden kimse alamaz.
Karışma ona be!
Kadın seni duydun mu lan beni? Lan sen de çeke git ayağımın altından. Her şeye zıplama şımarık.
Ne yapıyorsun çocuğa?
Eh, yere gitme. Elimden bir kaza çıkacak artık ha. Siz kendiniz kaşındınız. Başlarım şimdi anasından da çocuklarından da kızından da. Yeter be. İllallah ettim ulan artık illallah.
İyi misin annem? İyi misin kuzum? Bir yerin acıyor mu? Bacağım çok acıyor. Tamam annem geçti. Geçti kuzum. Geçti anneciğim.
Ev gibi.